Lina Prodüksiyon kanalından herkese selamlar. Sevgili dostlar, ben Zelina Tekeş. Vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı adayını soracağız. Bugün Aydın yürüyüş yolundayız. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Lina Prodüksiyon kanalı sizleri seviyor. Dilerseniz hemen başlayalım.
Recep Tayyip Erdoğan.
İkinci turda, ilk turda da ona mı vermiştiniz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Kazanır mı peki sizce?
Ay, çok büyük oyunlarda dönmezse kazanır.
Sinan Oğan'ın desteği kimin yönünde olur?
O gündemi takip etmedim ama Sinan Bey'in düşüncelerini düşünecek olursam Recep Bey'le örtüşmesi gerekiyor.
Ben bağımsızım.
Bizde kalsın. Tamam, tabii.
Ben bağımsızım.
Bağımsız.
Kemal Kılıçdaroğlu ama
İlk turda kime vermiştiniz?
ona verdik.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
E yeter bu adamdan bıktık ya. Kadınları öldürüyorlar. Bir adam dört beş maaş alırsa, o biri asgari ücretli olursa. Adalet mi kızım bu? on üç tane şey olursa, uçağı olursa adalet mi bu? Böyle bir şey görmedim, ben yetmiş yaşındayım. Ama bu milletin Allah belasını versin. Şeyler boşuna acı, acıdık depremde. Aktardık öyle. Zıkkım olsun, keşke aktarmasaydık.
Kazanır mı peki sizce?
İsteğimiz o ama bilmiyoruz kızım. Kazanabilir mi?
Bilmem.
Hala gene ayağa kalkmışlar işte. Göz göre göre şey, terörle şey yapıyor adam ya. Terör kendisi ya, müdafaa aldı. Erbakan oğluma İstanbul Sözleşmesi'ni çekmek istiyorlar. Ne olacak ondan sonra bu kadınlar? Hiç düşündünüz mü? Verenin Allah belasını versin akşam namazının hakkı için.
İnşallah Tayyip Erdoğan olacak. İnşallah.
İlk turda da Tayyip Erdoğan'a mı vermiştiniz?
E, Evet, yine de ona evet diyeceğiz.
Kazanır mı peki sizce?
E, Allah büyüktür.
Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu.
İlk turda kime vermiştiniz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kazanır mı Kılıçdaroğlu?
Ya normal şartlarda kazanması lazım ama Türkiye'de her şey her an değişebiliyor.
Ay. <laughs>
O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum. Ama kazanmasını isterim gönülden.
Teşekkürler, sağ olun.
Atatürkçüyüz. Laik sosyal hukuk devletine inanan insanlarız. Oyumu Kılıçdaroğlu'na verdim. Fakat diğer şeyde İYİ Parti'ye verdim. Şimdi yine Kılıçdaroğlu'na vereceğim. İnşallah kazanır.
Kazanır yani, kazanır mı diye soracak.
İnşallah.
Sinan Oğan'ın desteği kime olur?
Yüzde olarak verirsem yüzde yetmiş C H P, yüzde otuz A K P.
Recep Tayyip Erdoğan.
İlk turdan ona mı vermiştiniz?
Evet.
Kazanır mı peki sizce?
Yüzde doksan.
Sinan Oğan'ın desteği kime olur?
Milliyetçi seçmeni var zaten. O da Recep Tayyip Erdoğan olur. Yüzde iki Muharrem İnce'nin oyu şeye gider.
Hı hı.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki.
Kemal Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Ben de.
Aynı şekilde.
İlk turda kime vermiştiniz?
Aynı kişi.
Aynı. Kazanır mı peki sizce?
Hayır.
Kazanamaz mı?
Kazanamaz.
Valla Cumhurbaşkanı adayı ben e, Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
İlk turda da ona mı vermiştiniz?
İlk de ona veriyorum, şimdi de ona veriyorum. Zaten adaletli bir seçim yok. Adaletli bir şey yok. Ona vereceğim. Değişiklik olsun yani, değişiklik olsun.
Kazanır.
Yani sadece yani e, ben e, siyaset ayrı, din ayrı öyle diyorum ya. Onun için ben e, bu defa değişiklik olsun, kendisine ona vereceğim.
Kazanır mı peki sizce?
E, vallahi millet e, kazan tepki yapabilir. Tepki yapabilir. Yani şimdi ya Sinan Sinan Oğanoğlu şimdi zannedersem o da hani şu anda bilemiyoruz.
Sinan Oğan'ın desteği kime olur?
Ama tabii her iki tarafına da konuşuyor. İstedikleri verirse Kemal Kılıçdaroğlu'na verir. Yani ben öyle tahmin ediyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
İlk turda da ona mı vermiştiniz?
Ona verdim.
Neden peki?
E, hizmeti olduğu için memnunuz tabii genel.
Memnunsunuz. Kazanır mı?
Eksikleri de var ama adayların içinde e, şu an hizmet anlamında en iyi aday. Yine kazanır diye veriyoruz ki kazanacak, yani genel durum onu gösteriyor.
Kazanır mı? Yüzde kaçla tahminen?
Yüzde elli üç elli dört gibi.
Dağıtmış.
Sinan Oğan'ın desteği kime olur?
Sinan Oğan'ın desteği olacağını sanmıyorum.
Olur. İki tarafa da olur.
Yani e, olmadan da e, şu an Cumhurbaşkanımız seçimi kazanacaktır.
Peki, teşekkürler.
Genel benim de e, toplum içinde edindiğim bu.
Savcı Sayan'a da geçmiş olsun de.
E, vekilimiz de geçmiş olsun diliyoruz. Her şey toplum için hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Benim Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan'dır. İkinci turda da yine ona oyum.
Kazanır mı?
Kazanacak tabii. Elbette kazanacağız.
Sinan Oğan'ın desteği kime olur?
Vallahi muhtemelen bizim yanımıza gelmesi gerekir.
Peki.
Yani. Bir de e, Savcı Sayan kalp krizi geçirmiş.
Teşekkürler.
Adliye'de yatıyormuş. Ulaşamadım kendine, ziyaret edemedim. Onu ziyaret etmek veyahut da geçmiş olsun demek istiyorum.
Evet, Tayyip Erdoğan. Ona verdim, yine ona vereceğim.
Neden Tayyip Erdoğan?
Vallahi neden dersen Türkiye'de istikrar var, huzur var, güven var. Bütün e, emperyalizm e, ülkelerin, dış güçlerin Türkiye'nin kalkınmasından rahatsız olduğu, işte bir ülkenin İHA'sını, SİHA'sını, tankını, topunu, tüfeğini, arabasını yapar hale gelmesi, en büyük gururumuz olan büyük savaş gemimizin son zamanlarda yapılması. Çekemeyenler işte Türkiye'nin bölünmesi, parçalanması. Biz istiyorlar ki seksen yıllarında, yetmişli yıllara tekrar geri dönelim. Ee, onlara kul köle olalım. Onlardan Alışveriş yapalım. Biz kalkınmayalım, yani kalkınmasın ülke anlamında. Onun için Tayyip Erdoğan.
Kazanır mı?
Yüzde elli bir veya elli iki ile geleceğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Evet.
Sinan Oğan'ın desteği kime olur?
Valla ben Sinan Oğan'ı tanımıyorum. Birçok kişi de tanımıyor. Sinan Oğan'ın desteği olsa da olmasa da Tayyip gelir, kesinlikle gelir. Yani onun bizim onun şeyine ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Desteğine ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Maalesef. Yani. Ha kendisini kutluyor muyum? Kutluyorum. Yeni olmasına rağmen yüzde bir, yüzde beş oy potansiyeline e, girmiş olması güzel bir şey ama herkes hayırlısı olsun hakkında ne diyelim. Benim görüşüm bu.